Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün tavada ekmek yapacağım. Sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Başlıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Suyumu ılıttım. 2 tane şeker attım içine. Yarım maya attım içine. Bunun yarısını. Ve karıştırdım. Ilık suyla. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce biraz mayalayayım. Sonra yoğuracağım inşallah. Tavada ekmek yapmayı düşünüyorum. Böyle karıştırıp bırakacağım. Kabardıktan sonra sadece un, su, tuz, maya. Gün önce yaptım, güzel oldu. Öyle kendi aklımdan yani denemek amaçlı yaptım. Güzel oldu tavada. Sevdik, yedik. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu kadar yeter. Sonra kabarınca elimle yoğuracağım inşallah. Takipçilerim, hamurun ön mayası olmuştu. Un eledim üstüne. Ben bunu şimdi yoğurmaya başlayacağım inşallah. Unumu eledim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saate kadar hemen gelir. Ben bunu tavada yapmak istiyorum. Tuz attım bir yemek kaşığı. Önceden biraz mayalarsan çabuk gelir bu ekmeğin mayası. Fazla sert de yumuşak da olmayacak. Böyle elinize sıvaşmayacak şekilde bir hamur olacak.
Sevgili takipçilerim, hamurum mayalandı. Şimdi sizlere nasıl pişirdiğimi göstermek istiyorum. Alt üste getiriyorum böyle. Önce ısındıktan sonra, tavam ısındıktan sonra yavaş altını kısıyorum. Sonra bunu böyle uzun uzatmak lazım. Tava uzun olduğu için. Aldıktan sonra biraz yerde mayalanması lazım hamurun. Böyle devamlı yanında durmanız lazım. Böyle devamlı kenarını yavaş yavaş pişmesi lazım bunun.
Bu tarafı pişmemiş. Ben bu tarafını böyle çevirip gene ocaktan tarafa koyacağım. Kıymetli takipçilerim, ekmeğim pişti, güzel oldu. Sadece bu kenarları biraz hamur değil de kızarmamış gözüküyor. Ben onlara da böyle bir kolaylık. Kıymetli takipçilerim, böyle kenarını buraya yani tavaya böyle tuta tuta pişirebilirsiniz. Böyle güzel kızarıyor. Bir kenarları sadece kızarmıyor. Sevgili takipçilerim, ekmeğimi pişirdim. Çok güzel oldu. Siz de yapın, deneyin. Memnun kalacaksınız inşallah. Yumuşacık oldu. Hiç hamuru, hiçbir şeysi yok. Ateşe koyduğum zaman ateşin altını hızlı açıyorum. Sonra ısınınca tava kısıyorum. Yavaş yavaş kendi halinde pişiyor. Çevire çevire. Çok güzel oluyor. Yapın, deneyin inşallah. Gördüğünüz gibi 3 tane yaptım. Birini kestik. Çok güzel oldu. Beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. İyi günler.